Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kendi simidimizi kendimiz yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Bir karıştırma kabına süt, zeytinyağı ve instant mayamızı ekleyip mayamız çözünene kadar çırpıyoruz. Daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş hamurumuza ekleyip önce çırpıyoruz. Daha sonra yoğurma işlemine geçiyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra dinlenmesini beklemeden iki eşit parçaya bölüyoruz. Böldüğümüz iki eşit parçayı da on iki parça on iki parça olacak şekilde toplamda yirmi dört parça beze elde ediyoruz. Hazırladığımız bezeleri ikişer ikişer şeritler halinde şekillendirip videodaki gibi birbirine sararak simit şeklini veriyoruz.
Simit şekillerini yapma işlemimiz bittikten sonra hamurlarımızı önce pekmez karışımına, daha sonra da susam karışımına ekleyip pişirmek için hazırlıyoruz. Susamlarınız eğer kavrulmamışsa benim gibi tencerede beş dakika, e, sürekli çevirerek pişirebilirsiniz. Bu şekilde hem susamlarımız daha lezzetli oluyor hem de görsel olarak daha güzel gözüküyor. Ben simitlerimi altışar altışar iki tepsi halinde pişirdim. Sizin tepsinizin boyutuna ve simitlerinizin boyutuna göre bunu değiştirebilirsiniz. yüz seksen derece fırında yirmi otuz dakika pişirdikten sonra harika lezzetli simitler elde ediyoruz. Dışarıdan almak yerine kendiniz yapmanız çok daha güvenli ve lezzetli oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.